Evde tüy dökücü krem yapmak mümkün mü? İnternette sür, beş dakikada tüm tüyler yok olsun gibi iddialar dolaşıyor. Ama gelin dürüst olalım. Evde yapılan doğal karışımlar, kimyasal tüy dökücü kremler gibi kılı eritmez. Ancak doğru kullanıldığında tüyleri zayıflatabilir, inceltebilir ve zamanla daha geç çıkmasını sağlayabilir. Bu videoda sana evde kolayca hazırlanabilen, cildi yakmadan düzenli kullanımda etkisi görülen gerçekçi bir doğal tüy dökücü krem benzeri karışımı anlatacağım. Ve en önemlisi, kesinlikle kullanmamalı, bunu da söyleyeceğim. Önce önemli bir gerçek. Marketlerde satılan tüy dökücü kremler, kılı eriten güçlü kimyasallar içerir. Bu maddelerin evde aynısını yapmak mümkün ve güvenli değildir. Ama bazı doğal içerikler, kıl kökünü zamanla zayıflatır ve tüylerin daha geç çıkmasına yardımcı olur. Evde kolay tüy azaltıcı krem tarifi. Bu karışım özellikle bacak, kol ve koltuk altı için uygundur. Malzemeler: iki yemek kaşığı zerdeçal, iki yemek kaşığı nohut unu, üç ila dört yemek kaşığı süt veya yoğurt, bir çay kaşığı zeytinyağı. Hazırlanışı: tüm malzemeleri cam bir kapta karıştır. Kıvamı ne çok sıvı ne çok katı olmalı. Krem sürer gibi cilde yayılabilmeli. Nasıl uygulanır? Cildin temiz ve kuru olsun. Karışımı tüylerin olduğu bölgeye sür. on ila on beş dakika bekle. Ilık suyla ve hafif bastırarak sil. Nemlendirici uygula. Bu işlem tüyleri anında yok etmez ama düzenli kullanımda kökü zayıflatır. Neden işe yarar? Zerdeçal, kıl kökünün beslenmesini yavaşlatır. Nohut unu, tüyü ciltten tutunarak alır. Süt veya yoğurt, cildi yatıştırır. Zeytinyağı, tahrişi önler. Birçok kişi üç ila dört haftalık düzenli kullanım sonrası tüylerin daha ince çıktığını ve daha geç uzadığını fark eder. Çok önemli uyarılar. Yüz, bölge ve tahrişli ciltte kullanma. İlk kez deneyeceksen mutlaka küçük bir alanda test yap. Alerjik bünyen varsa kullanma. Hamileysen veya cilt hastalığın varsa doktora danış. Ve şunu unutma, doğal yöntemler sabır ister. Bir sürdüm, her şey bitti diye bir gerçek yok. Son söz, eğer amacın cildi yakmadan, kimyasala boğmadan, tüyleri zamanla azaltmaksa bu yöntem iyi bir destek olabilir. Videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi unutma. Deneyenler yorumlara yazsın, deneyimleri birlikte değerlendirelim.